Kısa süre önce faaliyete giren Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nin fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi büyük ilgi görmeye devam ediyor. Hastalarına hidroterapi havuzlarından yürüme robotuna kadar birçok teknolojik imkan sağlıyor hastane. Özel hastane konforunda yani anlayacağınız. Yürümekten umudunu kesen birçok kişi ise burada hayata tutunuyor.
3 yıldır yürüyemiyorum. Destekle yavaş da olsa yürüyebiliyorum.
Yürüyemiyordum zaten. Bir hafta oldu, bir haftada beni yürüttüler.
Onların yeniden hayata tutunmasını sağlayan bu merkez Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'nin fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi.
Engelli vatandaşlarımızın gerek lift sistemiyle gerek de bariyerlerle birlikte kendilerini destekli bir şekilde su içine almaktayız ve güçlendirme, koordinasyon, denge egzersizlerini yapabilmekteyiz.
Özel hastaneden daha iyi.
Burası hastanenin hidroterapi ünitesi. Rehabilitasyona ihtiyacı olan vatandaşlar bu havuzdan hizmet görüyor. Eğer o kişi tamamen engelli ise devreye Türkiye'de çok fazla olmayan bu lift giriyor ve o engelli vatandaşımız da bu havuzdan yararlanıyor.
Derinlikleri farklı ölçeklerde olmaktadır ve bu da hem çocuk hastalarımızı hem de erişkin hastalarımızı tedavi ihtiyaç durumuna göre tedavilere almaktayız.
Kısa süre önce faaliyete giren bu merkez başlı başına bir hastane gibi.
Girdap banyosu. 1,5 ay önce kırık öyküsü vardı. Alçı çıktıktan sonra da hani damarlar tembelleştiği için dolaşımda bazı sıkıntılar oluşuyor. Bu dolaşımı arttırmak amaçlı bir fizik tedavi.
Hastanede hiçbir ayrıntı unutulmamış. Dünyadaki en kötü ihtimallerden biri bir hastanede yangın çıkması. Ancak daha da kötü olanı o hastanedeki hastaların dışarıya taşınacak yolun bulunmaması. Başakşehir Şehir Hastanesi'nin en önemli özelliğinden biri tekerlekli sandalyeli hastaların her kata kendi imkanlarıyla girip çıkabilmesi. Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'nin fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezinde teknolojik imkanlar da en üst seviyede. Hastanedeki önemli cihazlardan biri de robotik yürüme cihazı. Bu cihaz aracılığıyla normalde desteksiz yürüyemeyen kişiler animasyonla destekleniyorlar ve cihazla beraber yeniden yürümek için hem antrenman yapıyorlar hem de cesaret topluyorlar.
3 yıl önce yaşadığım bir olay sonucu tekerlekli sandalyeye bağlı kaldım. 3 yıldır yürüyemiyorum. Destekle yavaş da olsa yürüyebiliyorum.
Burası mı?
Normal şartlarda 600 hasta kapasiteli olan bu merkez pandemi süreci dolayısıyla yarı kapasitede çalışıyor. Ancak desteğe ihtiyacı olan herkese hiçbir ücret talep etmeden kapıları sonuna kadar açık.
Ben top oynarken aşil tendonum koptu. 12 hafta gecikmeli ameliyat oldum. Sonra yürüyemiyordum zaten. Atel vardı. Sağ olsun bu Çam ve Sakura Hastanesi'ne fizik tedaviye geldim. Bir hafta oldu. Bir haftada beni yürüttüler.
Tunceli.